Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Yine bu MrBeast ne yapmış?
Bu tren raylarının üzerinde çeyrek milyon dolarlık bir Lamborghini duruyor ve çok geçmeden devasa bir tren onu paramparça edecek.
Yine yapmış kurguyu.
Çarpışmadan önce bu Lamborghini'yi Blake'e veriyorum.
Teşekkür ederim.
Tren gelmesine geliyor ama bu 8 asker de Lamborghini'ye 10.000 mermi atmak için pozisyon almış durumda.
Hayatımda böyle korkunç bir şey görmedim.
Evet, eğlenceli olacak. Ve Lambo'nu mermilerden korumanın bir yolunu bulmak için tam 24 saatin var. İstediğini yapabilirsin. Süre şimdi başlıyor.
Tamam.
Oğlum bizim Türkiye'de mesela bu tarz video çekemezsin, anladın mı? Çünkü eşin dostun şey der. La manyak, Lamborghini bana ver lan amına koyayım. Benim arabaya koyalım onu yap der. Anladın mı? <laughs> Bizde olmaz yani.
İlk savunma hattı için biriketlerden...
Oğlum bunu bana ver, benim tuksuğuma bak. Dayı bunu der mesela. Dayı sen araba neydi?
C5.
<laughs> Ben desem ki <laughs> bir tane Lamborghini parçalayacağım, dayı der ki amına koyayım benim C5'i parçala, Lambo'yu bana ver.
Bir duvar dizmek istiyorum. Ondan sonra buzdolaplarıyla dolu birkaç nakliye konteyneri, sonra da mermileri Arabalardan
C5 ne lan?
C5 Air Cross ya.
He, Stren.
Evet.
Niye bunları koyuyor ki?
oluşan bir duvar.
Sence bu saydıkların 10.000 mermiyi durdurmaya yetecek mi yani?
Lamborghini'yi çeksin.
Bence yeter Jimmy.
Tamam.
Dostum Lamborghini çekerse video olmuyor işte. Öyle bir sıkıntı var.
Nasıl düşünemedi bunu?
Anladın mı? İşte sen Lamborghini çeken taraftasın. O adam oraya koyan tarafta. <laughs> Biz Lamborghini oraya koymadığımız için buradayız yani, anladın mı? O koyduğu için orada şu an onu izliyoruz.
Ama burası şimdilik bomboş. İnşaata başla derim. Blake de hemen kredi kartıma erişimi olan 3 mağazaya gitti ve malzemeler...
Ben anlamadım, ne yapacakmış?
8.000 dolar harcadı. Ama bunlarla sizi sıkmak istemiyorum.
Birkaç tane şeyden koruması lazım arabayı.
Teslimatın tamamlandığı kısma geçelim hadi.
Saat geçti. Traversleri Evet, durduracak.
mı? Bence başarılı olma ihtimalin yarı yarıya.
Bu bence gayet iyi bir oran.
Evet, askerler 10.000 mermi atmadan önce Lamborghini'ye bir bakalım.
şimdi 10.000
Sadece bu Lamborghini için yarışmıyorsun. 100.000 dolar da söz konusu.
Mermiden bir şey olmaz.
Ne?
Aynen öyle.
Evet, güzel duruyor değil mi?
Bu sigortayı karşılamak için yeter. <laughs> Başlayalı 44 saat oldu. 8 korkunç...
Arabanın içine biner misin Arda'yı burada? Mermiye sıktıkları anda.
Yani bilmem ya, niye risk attım ki kendimi?
Turuncu otele gidermiş. Abi Nizamettin amcamızı arayıp iftarını kutlar mısın? İyi kandiller dilerim. Kutladım güzel kardeşim, çok sağ olasın.
Adam ve 10.000 mermi. Hepsi Blake'in inşa ettiklerine karşı.
Hadi.
Surozen 220 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Charmander ikinci ayıklamış. Heyzil abone olmuş.
Evet, ateş
İpek Akman abone olmuş. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Savunmayı iyi yapmış herif ya.
Aa, kalesini
Oğlum mermi işlemez ki.
İnanamıyorum.
Merminin sekme ihtimali yok mu?
Şarapnel gider işte.
Şu anda briketleri paramparça etmekle meşguller.
Aleykümselam.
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 Aa, olamaz. Aa, hayır.
Blake'in bariyeri paramparça oldu.
Onun henüz bilmediği şey ise bu mermilerin Lamborghini'yi paramparça etmek için düşündüğümüz 4 aşamadan sadece ilki oldu.
Oha, daha 3000 sıktılar.
Ya da bundan sonra geriye kalan ne varsa mı desem. Hafif makineliği kurdular.
La hani bunlar bir şey bilmiydi.
Oh hayır.
Oğlum bu kadar güçlü mü lan bu silahlar?
Ya sanki eriyor.
Oh.
Kriketler paramparça. Artık tek bir merminin bunu delip geçmesi yeter. Lambosunda bir delik açacak.
İnanamıyorum. Hayır.
Bunlar son mermiler.
Tamam geçemedi.
10.000!
Bitti mi?
Hadi sene. Bir şey olmasın. Lütfen bir şey olmasın.
<laughs> Ne durumda?
Bir şey yok. İşte budur. Woo! 10.000 mermi ve tek bir delik bile yok bebeğim.
Lambosunda mermi deliği falan yok. Eğer Blake'i henüz tanımıyorsanız da kendisi önceki iki videomuzdaki yarışmacılardan.
Daha buraya bile gelememiş şeyi bırak, arabayı bırak.
Ve bugün büyük ödülü kazanmak için üçüncü ve son kez yeniden aramızda. İkinci aşamaya hazır mısın?
Evet.
Şuradaki dev vinci görüyor musun?
Şu büyük sarı petrol kulesi görünümlü şey mi?
İkinci aşama bu. O vinç arabanı 100 metre yukarı kaldıracak ve 24 saat içinde düşürecek.
Hayır, benim anlamadığım...
Ve araban pert olmadan onu yakalaman gerekiyor.
Sen ciddi misin?
Evet. Tamam böyle getirin hadi. Biz dünyanın ilk 30 metrelik Lamborghini serbest düşüşünü hazırlarken işte Lamborghini uçuyor Blake.
Nasıl olacak ya?
Blake onu nasıl yakalayacağına dair plan yapmaya başladı.
Sistem kuracak işte.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ki.
Chandler buraya gel.
Evet buradayım.
Çakılmasını nasıl engellerdin?
Şehirdeki bütün yastıkları alırdım.
Sınırsız param var abi, düşün.
Sonra da bütün yatakları alırdım. Sonra da bir battaniye.
Chandler sen dev bir yatak yapıyorsun.
Havuz kurardım
Bir de ılık bir
<laughs>
direkt.
bardak süt.
Tamam yeter, yardımcı olmuyorsun. Blake hünerlerini göster.
Aa, işim bitti.
Ama şey böyle çok derin bir havuz değil mi?
Pekala millet, hem iyi hem de kötü haberlerim var. İlk günü inanılmaz
Ama yine de çarpma
Sonra Lamborghini nasıl kullanacak?
şekilde atlattık. Kötü haberse Lamborghini şu anda havada.
etkisi yapıyor ya belirli bir metreden sonra.
Tamam mı?
Hayır zaten Lamborghini su geçirmiş olmayacak mı o zaten?
Bir fikri olan var mı? Yani ne düşünüyorsunuz söyleyin.
Bir de öyle bir şey de var evet.
Şişme kale olur mu?
Şişme kale aslında kötü fikir değilmiş.
Pirinçe yatırırsın oğlum.
Çünkü bu hiç de fena değil. Evet.
Blake inşaat işçisinin bilgeliğinden ilham aldıktan sonra ne yapması gerektiğine karar vermişti.
Tekrar bir tane daha vinç alırdım, havada tutardım arabayı.
Konteynerleri tam burada ortasında X işareti olan bir kareye taşıyacağım. Evet.
Vinç şoförüne para verirdin değil mi Karaman?
Böylece bu kareyi bir sürü şişme yatak, yastık, baloncuklu naylonla
Aynen öyle.
Düşürmesin diye.
doldurabilir. Ayrıca bir sürü de şişme kaleye yerleştirebilirim. Fakat bir sorunumuz var. Elimde malzeme yok. Mağazalardan aldığım her şey beton ya da metal.
Sekerse ne olacak araba?
Yani aldığım hiçbir şeyi ikinci gün için kullanamayacağım.
Ya bir şey olmayacak.
Elimde hiçbir şey yok.
Blake de ekibini şehirdeki bütün yastıkları ve şişme yatakları almaya gönderdi ve çok uykusuz olmasına rağmen hemen işe koyuldu.
Nasıl, ne kadar az zararlı kurtarırsa herhalde.
Şimdiden yani bunu neden tekrar yapıyorum ki dediğim o noktaya geldim. Evet doğru ya. Şu anda gökyüzünde süzülen bir Lamborghini kazanmak için yarışıyorum.
Malzemeleri geldiğinde Blake 24 saatten uzun bir süredir ayaktaydı ve gerçekten uyuması gerekiyordu.
Uyumaya çalışacağım çünkü çok yorgunum ve saat sabahın 4'ü.
Blake gerçekten çok yorgun olduğu için planladığından çok daha uzun süre uyudu.
Blake!
Ciddi mi bu?
<laughs> Bu ne böyle? Bir sürü yatak, yastık, yorgan almış. Ama ılık sütü eksik gibi. <laughs> Blake nerede?
Evet, ılık süt olmazsa olmaz. Uyuduğunu söylediler.
Hayır, inanamam.
<laughs> Evet.
Blake sahaya varana kadar gün bitmek üzere.
Düşünüyorum da belki olacak.
O treni durdurmak
Bu duvardan yüksek yani.
Böylece sadece birkaç saati kalan Blake hiç ara vermeden çukurun kalanını karton kutular ve baloncuklu naylonlarla doldurmaya çalıştı.
Sona yaklaşıyoruz Blake.
Chandler ne kadar kaldı?
Bir saat.
Blake'in işi bitti.
Biraz naylon Sanırım Bu şeyle yukarı çıkıp bebeğimi bu baloncuklu naylonla saracağım.
Bu arabayı alır mısınız?
Ve işim bitecek.
İşim bitecek tabii, evet.
Blake vinç üzerindeki zamanını bir türlü beceremese de arabasını naylonla çalışarak geçirdi.
Benim işime yaramaz abi, ben almam. Elazığ'da gitmez bu araba.
Bu işe yaramayacak.
Vakit ne vakti?
Ne?
Arabayı bırakma vakti. Hadi bırakalım şunu. Naylonu kaplayamadığı için görkemli görünüyor. Blake, sence Lamborghini'nin kurtulacak mı?
Kurtulacak Jimmy.
Ben o kadar emin değilim.
Kurtulacağına şüphem yok. Walmart'taki bütün şişme yatakları aldım. Bu da kurtarmazsa ne kurtarır bilmem. Elimden gelen her şeyi yaptım.
İşte bir Feastables Blake.
Teşekkür ederim Jimmy.
Artık arabayı kaybetsem bile dibinde karton kutu var mı? Lambo'nun düşüşünü yavaşlatabilecek mi?
Evet. Evet.
Bir değil iki, evet.
Tamam.
Evet.
24 saat çalıştı. Hiç bırakmadı. Kelime oyunu yaptım.
3, 2, 1. Lamborghini'yi bırakın.
Patladı.
Ne olacak acaba?
Bundan zarar görmemesi çok zor ya.
Oğlum.
Bence de yani.
Hadi hadi hadi.
Falan hiçbir şey olması lazım.
Evet oğlum, araba pert olması lazım.
Bir şey olmasın, Bir şey olmasın, bir şey olmasın.
Evet, konteyneri önümüzden çekiyorlar.
O Lambo'nun kurtulmasının imkanı yok. Şu kutuları yoldan çekin.
Oo.
Ne?
Arabanın ne kadar hasar aldığına bakacağız.
Işıklar çalışıyor.
Işıklar çalışıyor.
Evet, bu Prenses Kalesi arabayı genel olarak kurtarmış olabilir.
Kader anı geldi. Tarihte
Oğlum baksana arabanın anası sikilmiş ya.
Düşüşünü yavaşlatan ilk kişi olabilirsin.
Eğer çalışırsa.
Evet evet, bir bakalım.
Ben camlar kırılır diyordum. Bir şey olmamış harbiden.
İnanamıyorum.
Bir bas.
Evet, işte bundan söz ediyordum.
Bassa da iş yap.
Neyi?
Bir şey yok.
Hocam ne diyorsunuz? Duyulmuyor ki siz konuşurken video. Söyle. Aso?
Hava yastığı da patlamamış dedim ben ya.
Buradaki küçük bir çatlak dışında her şey iyi görünüyor. Resmi ekspertiz aracılığıyla bu hasar Lamborghini'sinin fiyatını çok düşürmeyecek.
Arabanın yine de anası sikildi ya.
10 binlik bir hasar, evet.
Teşekkür ederim. İyi haberlerle geldiniz.
Aa, 10 binlik hasar sadece.
De üçüncü aşamadan bahsetme zamanı. Bu aşamada yanan arabalar var. Blake sıradaki meydan okuma için en büyük kabusuyla yine yüzleşecek. Geçen sefer Blake'e her şeye mal olan yanan arabalar meydan okumasını yeniden deneyeceğiz.
Vay canına. Bu yaptığın alçaklık.
Ama bunu daha önce de yaptığı için geçen seferkinden iki kat daha fazla araba bırakarak çıtayı yükselteceğiz. Yarın görüşürüz.
Kendimi kanıt.
Oğlum 500 bin dolarlık arabada 10 bin dolarlık hasar böyle bir durum için çok iyi değil mi?
Patlayacağım. Göreceksiniz.
Blake gecenin geri kalanını son aşamada diktiği bariyeri bozarak geçirdi ve tatlı bir uykunun ardından 3.
Çıtır hasar.
aşama için hazırlıklara başlamaya hazırdı.
Saat sabah 8. Yeni uyandım. Bugün yapacak çok işimiz var. Hadi başlayalım.
250K mı?
Planım şu. Önce bir nakliye konteynerinin altını keseceğim.
500 bin dedi videonun başında.
He?
Onu arabanın üzerine bırakacağım. Sonra iki konteyner daha alacağım.
Videonun başında 500 bin dedi.
Onları arabanın hemen üzerinde bir noktada birleştireceğim.
Çeyrek milyon demiş. 250 dolar.
Ve en önemlisi bu sefer yanıcı bir şey kullanmayacağım.
Bu arabaları saptırır mı?
Bir de üzerinde içinde 100 bin dolar var ama onu da unutma.
Evet, tabii.
Arabanın içinde. 350 bin doları var aslında orada yatan.
Onu sayma ama arabanın şimdi 250 bin dolarlık bir arabada 10 bin dolarlık böyle bir hasarın masrafı çok mu dayı?
Yok değil ya. Muhtemelen zaten tamponun kendisi o kadardır.
Normal. Aynen. Orijinal parçası o kadardır.
Hayır dersin sanmıştım. <laughs> Blake daha sonra ekibinden konteynerdeki tahta parçalarını teker teker çıkarmalarını istedi. Çünkü son meydan okumayı bu yüzden kaybetmişti. Sonra da Lamborghini'yi çevreleyecek olan konteynerin tavanını kesmelerini istedi.
Mantıklı.
Konteyner bu arabaya çok zarar verebilir.
Ve ezer değil mi? Evet.
Ezer mi?
Yani evet bence fazla.
Şimdi ne yapacaklar?
Tren.
Bu da hallolduktan sonra Blake'in tek
tren
Halbuki çıkma taksa 2000 dolara takardı.
yapması gereken konteyneri Lamborghini'ye zarar vermeden dikkatlice indirmek.
Binlerce dolara mal olabilir.
Oğlum çok riskli lan bu.
İyiyiz aynen böyle.
Araba çok yakın, çizilmek üzere.
Parmaklara dikkat, indiriyoruz. Evet.
Buna inanamıyorum.
Evet. Şimdi de bu konteynerlerden bir V oluşturacağım.
Konteyner.
Araba oraya sıkışırsa.
Hayır, bu mümkün değil. Bu sivri şeyi tepeye bu yüzden koyuyoruz işte.
Sence bu gerçekten de arabaları saptırabilir mi?
Kesinlikle.
Geriye 20 dakika kaldı. Bu bitince Lambosu yanacak mı göreceğiz. O 500 bin doları gibi. Ve her zamanki gibi Blake her saniyesini değerlendirdi. 3, 2, 1. Bu kadar toprağı ne yapacağını hiç anlamadım. <laughs> Süren doldu.
Hayır.
Bakalım geçen seferkinin aksine 3. aşamayı geçecek misin?
Göreceksin.
Çok sağlam olmadı gibi geldi bana ya.
Blake, bu meydan okumada tamı tamına 500 bin dolar kaybetmiştin.
Bilmiyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Kendime güveniyorum.
Seyircimiz bir şey merak ediyordur. Geçen seferki gibi içine tahta koydun mu?
Birazcık. Hayır, şaka şaka. İçinde hiç tahta yok. Hayatımda yaptığım en büyük hatalardan biriydi.
Kader anı geldi. İçeri gel. 3 nakliye konteyneri, bir sürü toprak, beton ve şu sivri çatı neyse işte. Hepsi yanan 10 arabaya karşı. Hazır mısın?
Hadi başlat kanka.
Arabayı ateşe verin. Acaba Blake 200 bin dolarla dolu yepyeni Lamborghini'sini en sonunda elde etmeye bir adım daha mı yaklaşacak?
Oğlum hem Lambo'yu alıyor hem parayı alıyor ha.
Boş mu dönecek? Ne olacak öğrenmek üzereyiz.
Tabii tabii. Mis gibi iş valla.
3, 2, 1.
10 binlik çıtır hasar da yaptırır o parayla.
Bırakın! Oh!
Oh, bu hiç olmadı.
Oh! Bence gerçekleşmesini istemediği bir şey varsa o da buydu.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Aa, hayır. Hala umutlu musun?
Pek değil. Hayır.
Evet, eski anılar gözümde canlanıyor.
Senin mi canlanıyor?
Tamam, sıradaki gelsin mi?
Ne, hadi gönder, gönder hadi.
Bırakın.
Olamaz. Hayır. Çatı çökmek üzere gibi görünüyor.
Blake'in geçen seferki gibi yanan arabaları geçememe ihtimaline karşı bu anı değerlendirip size harika yeni bir telefondan bahsedeceğim.
Eyvah.
Şu anda ekranda izlediğiniz şey yeni Samsung Galaxy S24.
Dayı der ki orada havada atılan arabalar. Oğlum onun yerine benim C5'e onu ver der. <laughs> Havadaki.
Evet, bırakabilirsiniz. Oo! Aa, çok kötü bir manzara. Ayrıca Galaxy AI foto asistanı gibi bir sürü yeni özelliğe sahip. Lambo'nun tamponunun çatladığı aşama vardı ya, hatırladınız mı? Bu şekilde parmağınızla seçebiliyorsunuz. Şimdi tek yapmanız gereken... Bu telefonda ayrıca bilgiye erişmeyi inanılmaz derecede kolaylaştıran Circle to Search Google özelliği de var.
Hadi hadi.
Geçen sefer olsa Blake ahşaptan demiryolu traversleri yanıcı mı diye bir araştırabilirdi. Bunun için tek gereken şey ana ekrana uzunca basıp traversleri parmakla seçip sormak olurdu. Bu yanıcı mı? Gördüğünüz gibi demiryolu traversleri yanıcıymış. Cevabı anında öğrenebilirdi. Bu söylerdi. Bu telefon beni gerçekten etkiledi ve sizin de etkilendiğinizi düşünüyorum. Yani Samsung.com'a gidin, açıklamadaki bağlantı araba bırakıyor.
Oğlum hadi ya Selahat'ı bırak.
Her arabayla Blake'in daha da gerildiğini görebiliyoruz.
Kardeşim adam
Atlayamıyorsun
Ama
burada Lambo veriyor
ya.
aynı zamanda bu darbenin konteynere büyük zarar vermeye başladığı da belli oluyordu.
ya.
Alttaki konteyner bayağı bir eğildi.
Oo.
Bu noktada Lamborghini'yi koruyan konteyner arabaların ağırlığı ve ısısı nedeniyle ezilmeye başlamıştı.
Bu son gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmadı.
Ve son arabayı da bırakma vakti.
Evet.
Oh!
Düş! Düş!
Oh!
Oh hayır!
Hayır, içerisi 1000 derece falan olmalı. Lamborghini muhtemelen şu anda eriyordur. Yangın söndürücüyü aldık. Nasılsa çok hızlı koşuyor. Dikkatli ol Blake.
Geliyorum.
Ne durumda?
Her şey yolunda. Bir şey yok. Evet! Nasılmış ha?
Eğer bir araba daha bıraksaydık bu konteyner yıkılırdı. 10.000 mermiyi durdurdun.
Kolaydı.
Sonra arabanın düşüşünü yavaşlattın.
Evet.
Ayrıca yanan 10 arabayı da savuşturdun. Dördüncü aşamaya geçme vakti.
Hadi treni görelim.
Ve süren şimdi başlıyor.
Bu arabadan daha hayır gelir mi oğlum ya?
Kolaylıklar dilerim.
Gelir gelir bir
Gidiyorum.
Ya yok oğlum ya.
Neye koşuyorsun?
pastacıyla kurtarırız, sen merak etme.
Blake trenin diğerlerinden çok daha ciddi bir tehdit olacağını biliyordu. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden işe koyuldu.
Treni durdurmanın en iyi yolu raydan çıkarmak. Burada da bunu yapmaya çalışıyorum. Bu traversler sıkıca tutturulmuş. Hepsi trenin altında olacak. Tren de onlara çarpacak işte. Eğer bunu 100 kere daha yaparsam trenin bunları aşıp geçebileceğini pek sanmam. Traversler bana geçen videodaki mücadeleyi kaybettirdi. Bu sefer kurtarıcım onlar. Raydan 5 santim kurtarırsak bunu kazanıyorum.
5 santimetre çok fazla.
İşte bu. Bu işi tamamladıktan sonra üstüne beton dökebilirim. Bence bu işe yarayacak. İşe yarayacaktır.
Blake gece boyunca ekibiyle hiç durmadan çalıştı ve ertesi sabah döndüğümde meydan okumanın onu mahvettiği belli oluyordu.
Ne haber Jimbo?
Sesine ne oldu senin?
Ölmeme ramak kaldı.
Bildiğiniz gibi bu videoda 250 bin dolar kaybetmişti. Bu videoda da yarım milyon dolardan olmuştu. Bence Blake kaybetmekten bıkıp usandı. Çok sıkı çalışan bir ordusu var. Şu anda 3. aşamada bıraktığımız arabaları tren raylarına yığıyorlar. Ama zamanı gittikçe azalıyor. Ve Kavuşmak için Blake rayların üzerine çok daha fazla şey yerleştirmeye başladı.
Ne yapmış oğlum tren rayına?
Konteynerler, darbeyi hafifletmek için yataklar gibi. Gerçekten çok çabaladı, artık onu tutuyorum. Ve su tankları. Blake ne yaptığını iyi biliyor gibi. Ne yazık ki sadece 11 dakikası var. Bu noktada Blake zamanda olmadan bariyerlerini bitirmek için her şeyini ortaya koydu. Ve bütün bunlar aslında etkileyici görünüyordu.
İşte bu.
3, 2, 1.
Son düzlüğe girdik.
Son savunma attı.
Zaman doldu. Dur, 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 dur şunu. Dur, dur. Artık zamanın kalmadı.
İnanamıyorum.
Birinci aşamadaki konteynerlerden, ikinci aşamadaki yataklara ve hatta üçüncü aşamadaki yanan arabalara kadar Blake bir şekilde önceki aşamalardaki bütün kaynakları kullandın. Bakalım eve Lamborghini ile mi döneceksin yoksa seni evine ben mi bırakacağım?
Görelim şu treni, hadi görelim.
Bütün bunlara dalmadan önce treni geriye almamız lazım. Gerçekten çok geriye gideceğiz. Böylece tren bütün bunlara çarpmadan önce bayağı bir hızlanacak. Bu sana uyar mı?
Hayır, hem de hiç uymaz.
Dürüst ol Blake, Lamborghini'nin kurtulacağını düşünüyor musun?
Yani umarım kalır Jimmy.
Elbette trene Feastables logosu yaptırdık. Dünyanın en iyi çikolatası bu.
Allah Allah.
Kendinize bir iyilik yapın. Yeni tarifi mutlaka deneyin. Ama şimdi Blake'in hayatının en önemli anına tanıklık edeceğiz. Bakalım Lambo kazanabilecek mi Blake? Bir şey söylemek ister misin?
Ne yapacaksın görelim.
Treni gönderin. İşte geliyor.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Tren geliyor.
Mesafeyi bütün bunlara saatte 55 kilometre hızla çarpması için ayarladık.
Hayır, çok hızlı gidiyor.
Raydan çık hadi, raydan çık lütfen.
İşte geliyor. Bakalım bütün bunlara değmiş mi?
Eyvah, gidiyor da gidiyor hem de.
Durdu.
Aynen.
Çıktı.
Ne?
Ha, bekle, bekle.
Ne? Tren raydan çıktı.
Evet, sanırım durdu.
Bayağı da yağ varmış.
Bayağı yardırmış hayvan.
Bu kadar mutlu birini görmemiştim.
Vay canına, raydan çıkardın dostum.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Başardım.
Başardın.
İşte bu. İnanamıyorum.
İşte yeni Lamborghini Blake. Lamborghini kazanmakla kalmadı. Ayrıca bütün bu parayı da aldı. Tebrikler.
İşte bu.
Bu videoyu bitirmenin en iyi yolu ne biliyor musun?
Ne?
Walmart'a gidip hemen şimdi Feastables almak tabii. Gezegendeki en lezzetli çikolata. Üçte keramet vardır. Sonra görüşürüz.
Evet.
Yorumlarda Blake'i tebrik edin. Arkadaşım Mac hayatında...
Dayı...
Bu Lambo'yu şu ustaya götüreceğim bak.
Yapıyor ya.
Attım sana özelden. Buraya götüreceksin. Hiç sıkıntısız.
Kardeşlerim. Size de hayırlı işler. Berat abi. Abi yanlış yere tutuyorsun kamerayı. Saygılarımla.
Oğlum çok iyi lan harbiden.
Denizli Seramik Garaj.
100 liraya 150 liraya pastacılığa çeken esnaf kardeşlerim. Size de hayırlı işler. Berat abi. Abi yanlış yere tutuyorsun kamerayı. Saygılarım.
Bu çok iyi oğlum. Bu harbiden çok iyi. Bu fenaymış. Dayı bir şey söyleyeceğim. MrBeast'in videolarına başvursana.
Ne diye?
Lamborghini'yi ben koruyayım de ben de tutayım de Lamborghini'yi de.
Çok iyi korurum var ya.
Sen de yapardın oğlum bunu. Sen bence okeysin yani.
Çok iyi korurdum kanka.
Dur ben Orkun'u gaza getirteyim de böyle bir şey yaparsa bizden birini <laughs> yarıştırtayım.
Şeyi <laughs> Toros'u koruyalım biz de Orkun'un şeyde videoda.
Orkun'la bir Clio falan parçalattırayım ben Orkun'a. <laughs> Kankacığım biz Ege'ye falan parçalasak. Lambo çünkü çok olur burada. <laughs> Reddit'e bakaks mı? YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.